Yılbaşı denince akla gelen ilk şeylerden biri de ikramiye tutarlarıyla hayalleri süsleyen Milli Piyango çekilişi. Büyük ikramiyenin sahibini bulmasına saatler kala vatandaşlar bilet tezgahlarının önünde yoğunluk oluşturdu.
Vallahi önce bir dünya turu istiyorum kendime, kafam boş yapayım.
Dünya turu.
Evet.
Tek başınıza.
Bu artık zaten tek yaşıyorum.
Bilet satıcılarının elinde kalan son biletleri almak isteyen bazı vatandaşlar tezgahların önünde uğurlu saydığı rakamların olduğu biletleri seçtiler.
Var mı bir hayaliniz?
Valla benim hayalim yok ya, mutlu olmak yeterli bizim için ya.
Hayali var bana vermek.
<laughs> Evet.
Büyük ikramiye adı gibi büyük. Tam 45 milyon lira. Ama milli piyango bileti alan vatandaşların hayalleri paranın miktarı kadar büyük değil. Kimisi dünya turuna çıkmayı hayal ediyor, kimisi de cami yaptırmayı ama birçok vatandaşın ortak hayali ise muhtaç insanlara yardımda bulunmak.
Çok çıkmasın, az çıksın. Çok çıkmasını istemiyorum. 100, 150, 200
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
bin lira çıksın yeter. Garibana çıksın. Bir de bana çıkarsa 5 tane cami yaptıracağım. Yani 5 cami yaptıracak parası artı bir de bana yetecek kadar çıksın, başka istemiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Ellerindeki tam ve yarım biletleri bitiren ve sadece çeyrek biletler kalan satıcılarsa hallerinden son derece memnun.